Sevgili halkım, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Yoksulluk Dayanışma Ofisi kurucusu Hacer Foggo Hanım ile sizlere seslenmek istiyoruz. Hacer Hanım hayatını mahallelere, yoksullara, çeperlere adamış biri. Kendisinden bir konuya odaklanmasını istedim. Uyuşturucu salgınına ve bu salgının kent çeperlerindeki yoksul çocuklarımıza ne yaptığına bakmasını istedim. Sevgili halkım, ailelerimiz büyük bir tehdit altında. Evlerin içinde bir yürek yangını var. Gencecik çocuklarımız, evlatlarımız uyuşturucunun ağına düşüyor. Ailelerimiz çaresiz. Bir yanda çocukları, evlatları, bir yanda hayatın türlü zorlukları. Peki bu evlatlarımızın zehirlenmesinin ana kaynağı nedir? Bu acılı, sıkıntılı aileler sokaklarına uyuşturucu girmesin diye mücadele ediyorlar. Ama mevzu sokakta değil ve sokak mücadelesiyle bu sorun çözülemiyor. Mevzu çok daha büyük, çok daha derin bir yerde. Ben sebebini detaylı olarak açıklayayım. Her şey bu iktidarın ekonomiyi bitirmesiyle başladı. O kadar müsrifçe harcadılar ki Beytülmal'e el atacak, el uzatacak hale geldiler. Hazineyi boşalttılar. Ekonomiyi çökerttiler. Tüm kaynaklar tükenince de iktidarda kalmak için çok kirli bir oyuna girdiler. Bu oyun neydi sevgili halkım? Her türlü kara paranın ülkeye girmesine göz yumdular. Getir, nereden getirirsen getir, kaynağını sormayacağım dediler. Ve bu kirli parayı, yani milyar dolarları, yani uyuşturucu paralarını Türkiye'nin cari açığının finansmanında kullandılar. Kirli paraya, yani uyuşturucu baronlarının parasına göz yumarsan, onları Türkiye'ye davet edersen, onlara her türlü imkanı sağlarsan, doğal olarak sahipleri de o parayla birlikte Türkiye'ye gelir. Sonuç, dünyanın her köşesinden ne kadar uyuşturucu baronu, uyuşturucu çetesi varsa paralarıyla birlikte İstanbul'a geldiler ve yerleştiler. Sonra kafelerde, A V M'lerde birbirleriyle çatışmaya başladılar. İstanbul'u dünya suç örgütlerinin, uluslararası mafyanın, uyuşturucu baronlarının çatışma alanına döndürdüler. Bu yüzden çocuklarımız, özellikle çaresiz ve arayış içindeki çocuklarımız bu tepeden aşağıya yayılan pisliğin hedefi oldu. Sonuç, kaynağı belirsiz kara para, kirli para böylece sokaklara uyuşturucu olarak indi. Bugün Türkiye'nin sokaklarında her gelir grubuna göre uyuşturucu satılıyor. Ama ben mete odaklanmak istiyorum. Metamfetamin sokaklarda çok hızlı yayılıyor.
Sıvı olarak Türkiye'ye getiriliyor. Türkiye'deki laboratuvarlarda, özellikle İstanbul'daki laboratuvarlarda kristale çevriliyor. Dünyada uyuşturucu ile mücadele eden tüm kurumların ortaklaştığı bir nokta var. Metamfetamin dünyanın kabusu olacak. Çünkü bağımlılık yapma potansiyeli çok yüksek olan sentetik bir uyuşturucu. Kimyasallar karıştırılarak küçük laboratuvarlarda üretiliyor. Ve çok ucuz olduğu için çok hızlı yayılıyor. Uyuşturucunun her türüyle ama özellikle de met ile savaşmamız lazım. Bu ailelerimizi, gençlerimizi, sokaklarımızı savunmak için vereceğimiz çok önemli bir savaş. Gelelim okul önünde yakaladığınız uyuşturucu satıcısının bacağını kırın diyen namı diğer fotoroman Süleyman'a. O da fotoromancı ya, sarayda çok iyi biliyor ki bu uyuşturucuları kendileri davet ettiler bu ülkeye. Paralarınızı getirin, her şeye göz yumacağız dediler ve göz yumdular. Bunlar onunla bununla poz veren, gençlerin diliyle söyleyeyim, Breaking Bad Süleyman ülkenin çocuklarının zehirlenmesine göz yummuştur. Yazıklar olsun onlara. Belediye başkanlarımızla da konuştuk. Bu sokaklarda çocuklarımız için, gencecik evlatlarımız için mücadele vereceğiz. Bu çetelere, bu rezil adamlara ne ülkemizi ne de sokaklarımızı asla teslim etmeyeceğiz. Hacer Hanım'dan rica ettim. O da çocuğu met kullanan bir ailenin yaşadığı dramdan kısaca size söz etti. Şimdi söz Hacer Hanım'da.
Genel Başkanım, neredeyse bütün sokaklarda, mahallelerde, özellikle yoksul mahallelerde bu met denilen, hatta halk dilinde, çocukların dilinde de, ergen çocukların dilinde de Metin amca bile diyorlar.
Evet.
İnanılmaz derecede çok yaygın. on bir yaşa kadar neredeyse, on bir on iki yaşa kadar inmiş. E, ziyaret ettiğim ailelerin ortak şeyi sürekli çocuklarının peşindeler. Yani okul önlerinde, hastane kapılarında çocuğumuzu alın diye. Ama öyle bir şey ki yani bir istatistik, bir rakam var. yüzde kırk beş nokta üç oranında bu, e, uyuşturucu evlerde kullanıyorlar ama anne babaların kaygısı yeter ki evde olsun, sokakta düşüp ölmesin diye, e, evlerinde çocuklarını kilitleyenler, hatta zincirlerine bağlayan, e, bir sürü anne ve babayla konuştum.
Evet.
Çocuğu ölen, uyuşturucudan ölen, e, bir anne babayla konuştum. Yaz kış çocuklarının peşine düşmüşler. Çok geç anlamışlar bu met kullanmasını ve, e, sürekli halüsinasyonlar görüyor çocuk. E, hastaneye götürüyorlar, ilaç alıyorlar ama bir türlü böyle yatık, yataklı bir, e, tedavi göremiyor çocuk ve, e, sürekli sokakta onun peşinde ve en sonunda çocuk, çocuğun halüsinasyon gördüğünü düşünerek, e, kendisini bir trenin altına, e, atıyor ve vefat ediyor.
E, anlatamayacağım çok daha e, çok dramatik hikayeler, hatta aile katliamları e, var.
Dramatik olaylar var. Evet. Evet.
Yani Bağcılar olayını biliyoruz ve buna benzer çok fazla olay var.
Maalesef. Maalesef.
Özellikle çocuklar e, tehlike altında.
Bütün vatandaşlara sözüm var. Annelere, babalara sözüm var. Türkiye'yi bu kirli oyunların tamamen dışına çıkaracağız. Eğer Türkiye'ye para gelecekse temiz para gelecek. Yine sözüm var. Gençlerimizi onların elinden çekip kurtaracağız.